Halil İbrahim. Niçin? Beni tuzağa düşürmek için. Çocuğum sana emanet.
Çocuk.
Sen onu kurtarabilirsin.
O tersaneye gelen kim varsa hepsinin derisini yüzeceğim.
Halil İbrahim başına gelecekleri önceden sezmiş ve Didem'den olacak çocuğunu dayısına emanet ediyor. Halil İbrahim ve Oğuz Üsteğmen'i yakalayıp işkenceye tabi tutuyorlar. İşkencenin çoğu muhtemelen Halil İbrahim'e yapılıyor ki Oğuz Üsteğmen'in suratında herhangi bir darp, yara izi yok. Bu sırada Kaan Zeynep'i tehdit ediyor. Halil İbrahim serbest kalması için Zeynep'in kendisiyle evlenmesini şart koşuyor. Zeynep bu durumu kabul edecek mi? Mecnun Binbaşı bu sırada ne yapacak? Dolu dolu aksiyonların olduğu bu bölüm Perşembe günü Now'da. Sakın kaçırmayın.